Evet arkadaşlar, şimdi Eskişehir'deki Bağlar Sokağı'ndayız. Geri geri ben size göstereyim. Normal şartlarda full kalabalık olan bu yer pandemiden dolayı bomboş bu saatte.
Normalde sabaha kadar full çakılı oluyordu buralar.
Evet, sabah saat 2'sine kadar burası full çakılı oluyordu. Arka arka gidiyorum ve kamera çekiyorum böyle.
Bütün Elif'ler böyle.
Arkama dikkat et.
Devam et abi.
Devam ediyorum zaten, şuradan görüyorum şöyle. <laughs> O zaman şöyle yapalım.
Ben de geri geri gideyim.
Sen de geri geri git. Nevizade.
Işıklar yansaydı daha güzeldi.
Evet, ışıklar yansaydı daha güzeldi. Sadece sokak lambaları da yanıyor. Bu saat falan sadece çöp kamyonu. Ne geç diyelim.
Yol ver geçsin abi.
Merhaba. Soğuk, üşüdüm.
O ne ya?
Yukarıdan sesler geliyor. Ha.
Yukarıyı da çekelim.
Ya çekiyoruz şimdi. Özelden şeyden falan bizi şikayet etmesin.
Oraya gömsünler diyorum.
<laughs> Tamam, hep böyle geri geri mi gideceğim ya? <laughs> Şöyle yapayım adam. Hop. Abi fazla uzaklaşmasak iyi olur ha. Bence dönen mi geriye?
Buradan çıkarız.
Nereden?
Şeye çıkan ön cadde.
Yukarı çekiyoruz. <laughs>
El sallayalım abi.
Salla çalarım.
Hello.
Bu video çekmek de bayağı zor işmiş ya. Milleti ben kolay sanıyordum video çekmeyi ama zor işmiş.
Selfie çubuğu alacaksın, gezeceksin.
<laughs>
Dönem mi?
Sonra buradan neler madem. Şöyle yapalım. <coughs> Seneye bu zamanlar yine bu saatte çekim yapalım mı?
Yapalım abi. Şöyle geçeyim.
Geç bakalım. Bomboş yerler. Her yer bomboş.
Ben de fotoğraf çekiyorum.
Çek. Soğuk yok değil mi fazla? Şöyle beni çek. <laughs> Arkadan.
Hareket etme abi. Bir tane daha çekeyim.
Çek. Yandan çek.
Dur ama.
Tamam, duruyorum. Sanat Alışveriş Merkezi.
Bu kim, bizim deli değil mi?
Değil. Zaten akıllısı bizi bulmaz.
Evet. Bizim deli ya.
Videoya ne başlık koyacağız?
Ne koyalım?
Aa, sen bilirsin ne koyalım.
Ben bilmem abi. Ben anlamam öyle şey.
Ben de anlamam. Çekiyoruz işte.
O değil de fotoğrafta
Hatıra olsun diye.
Gece gece can sıkıntısı.
Ya hakikaten şu hastalık bitse de artık insanlar bayağı bir rahatlasa.
Şimdiden rahatlar da.
Yok ya, hakikaten insanlar çok psikolojik sorunlara başladı ya millette. Kısıtlamalar ayrı bir yandan. Sokağa çıkma yasakları ayrı bir yandan. Ulus Anıtı'nın oraya gitmeye gerek var mı? Yok.
Gidelim abi, fark etmez.
Yok ya. Ambulans gelmiş. Ama niye?
Yine bir vaka.
Geçmiş olsun. Bizim gibi iki tane deliği mi arıyorlar yoksa?
Biri vardı orada da.
<laughs>
Harbi böyle iyi oluyormuş ha.
Evet.
Bomboş.
Bomboş. Şöyle göstereyim.
Bir de öyle dur abi. Şöyle bu tarafa dön de fotoğraf.
Çek, alttan çek. Fotoğrafını çekiyoruz.
Bir de şöyle.
<laughs> Tamam, çek. Ya hep gece çekim. Benim videolar hep gece çekim ya. Hep gece çekim. Bir gün gündüz olmayacak mı ya?
Fırsat bulamıyoruz abi. Çalışmak.
Fırsat yok, doğru. Yok, arabayı da sattık. Arabayı satmasak giderdik bir yerlere. Araba da kalmadı.
Range Rover alalım.
Ha, renci mi alayım? Allah bize şimdi yürüyor aklım diyor. Biz yürüyoruz. Evet arkadaşlar, bu kadar. Video yeter. Bunlar hepsi bir anı olarak kalacak benim için. Pek silmeyi de düşünmüyorum videoları. Allah herkese daha güzel günler nasip etsin inşallah. Herkese iyi akşamlar.